S A kuzenle Fortnite oynuyoruz.
Atladım gitti.
Nereye atladın? Distopya'ya mı?
İşareti ilk attığın yere.
Tamam, okey. Ben orası daha ilk defa ineceğim oraya, değişti değişeli. Orada da acaba yaratık avlayabiliyoruz mu? Ütopya şehriydi. Distopya şehri olmuş burası. Yarısı yok olmuş. Böcekler dolanıyor orada.
Arkamda beş kişi geliyor, haberin olsun kuzen.
Bir tane evlerini yıktım ben bunların.
Sesi var kuzen.
Şurada savaşıyorlar kanki. Savaşa doğru gidiyorum.
Benim mermim az. Ben hiç uğraşamam.
Bunlar birbirlerini öldürdü. Ben de sonradan dahil oldum. Hmm. Silah sesleri nereden geliyor ya? Burada adam var Mami. Tüm eşeği.
Böceği sıkıyor.
Beyaz yiyor. Avladım. B sınıfı sandık düştü, aldım ben. Ee, şimdi döndük buraya. Tehdidi kaldıralım abi ortadan.
Kanki şey boss'u çıkarttım.
Geliyor. Mermi az ama toplarız hele.
Böyle bununla basılı kalarak ateş edilebiliyor değil mi? Böyle gırtlağına doğru. Boss'tan herhalde madalyon alacağız. Nereden çıkacak? Bir yerden kayboldu. Şu taraftan çıktı. Ver bakayım madalyonunu eşek adam. Nerede bunun madalyonu? Lan madalyon atmadı.
Buraya bir şey düştü. Ben onu aldım sadece. Özel sniper verdi bana. Şu sniper'ın üç mermisi var ya. Bunu ne kadar toplamış.
Gidek mi kuzen buradan? Etrafta hiç zıplatan bomba gördün mü? Şeyden. Ee,
Orada var önünde.
ha, tamam aldım.
Kuzen.
Ha kuzen.
Şunun mermisinden var mı sende?
At bakayım yere. Ah. Şurayı lootlayalım gidelim kuzen.
Kuzen kime sıktın öyle?
Önümde böcek yuvası var. Bunu da kapatıyorum.
Aa, mermileri alaydım. Neyse.
Aa şey ya, ne mermin eksikse atayım sana, sıkıntı yok.
O sniper mermisinden lazım ya birazcık.
Vardı, hepsini attım, şu an sıfır tane var.
Ha. Büyük makineyi alacağım.
Yok almayacağım, ben sevmiyorum onu.
Ben onu alırım. İki tane dürbün ya.
Ee, burada Legendary böcek patlayıcı çıktı, alayım bunu. Hadi gidelim buradan. Gayzer'den uçtum kanka ben. Tek nereye doğru? Şu karanlık talimatı alalım. Bakalım ne diyormuş karanlık talimat.
Ee, ben niye uçamıyorum?
Orada gayzer var. Onun üstünde bir süre bekle, seni sonra uçuruyor.
Ne diyor? Bir silah verir ve rakiplere hasar ver diyor silahla. Tamam kanki.
Yumruktan vuracak halimiz yok diyeydim.
Araba maraba bir şey var mı sağda solda? Gidelim millete. Nerede oğlum millet?
Neredesin kuzen? Geldi.
Şurada bak mahzen açılıyor. Ona doğru gidebiliriz. Da ee, şöyle bir sıkıntımız var. Araba yok. Yol kenarında kalalım bakalım. Belki bir tane buluruz. Silah sesi de duyamıyoruz bayağıdır hiçbir yerden.
Şu direğin üstünde şey var. Sandık var.
Aa kuzen, silah sesi. Nerede? Burada çatışıyorlar. Bu dağın arkasında. Geçiyorum oraya doğru. Silah sesine doğru gidiyorum.
Ben de geliyorum. Bende sniper var. dokuz mermi uzaktan bir deneyeceğim.
Şey yapalım. Eee, çatıya çık. Çatı diyorum ya. Dağın tepesinden oynayalım uzaktan uzaktan. Yakına girmeyelim. Sen sniper'la oyna. Ben de şu böcek patlatıcıyla falan bir şeyler yaparım da inşallah görebiliriz onları. Aa gördüm, biri burada. Ben mermiyi vurduğumda elemanları takip ediyorum.
Tavuklar içeri girdi. Neredesin kuzen?
Bak adamı işaretlemişim Mami.
Hayır, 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 hayır. Aşağıya düştüm. Bu hiç iyi olmadı. Kaçtım buraya. Gidiyorum buradan Mami.
Ben aşağıdayım.
Adamlar yukarıda, adamlar high ground'a çıktı, haberin olsun. O buzulu, o üstünlüğü benden aldılar.
Helikopteri de mi götürmüş bunlar?
Bilmiyorum, burada birim var. Kanki bir tanesini düşürdüm. Adam buzuldan sıkıyor.
Helikopter burada gel. Nerede şu an? Aha aşağıda gördüm.
Buzulda burada. Birini düşürdüm de diğeri buzuldan sıkıyor ya.
Şurada şurada. Şu evin arkasında. O aşağıda adamı kaldırıyor.
Birbirimize uzak kaldık. Biraz yanıma doğru gelir misin?
Aşağıda kaldırdı arkadaşını.
Bırak, yapacak bir şey yok ona. O ben o vurduğum adamı bitirecektim ama diğer yukarıdakiler sıktı bana. Yanıma gelsene Mami, orada öleceksin ha.
Neredesin kuzen, geldi.
Bu silah sesleri neyden geliyor ya?
Helikopteri havalandırdım, onu ateş edip durdular.
Bunun tepesindeydi birisi. Araba. Buradan çıkayım bir.
Aha arkada. Aha araba orada.
Bizim böyle zıplayabileceğimiz bir planör planör yok mu ya? Onların kullandığına mı gitsek?
Uçağı alalım gel.
Çok dikkat çekmez miyiz?
Güzel. Gel gel. Şuradan gelsen ben bir tane uçak biliyorum ona bineyim. Şu ileridekine gel. Geldi.
Nerede? Sen helikopterde misin? Ha tamam, okey. Diyorum.
İnce.
Geliyorum geliyorum. Sen şey yap istersen. Ne onun ismi? Ee, kaldır geliyorum. Geldim. Araba şey uçaktayım. Götür bizi hacım. Alanın içine doğru sür bakayım. Neyle, C T R L ile mi yer değiştiriyoruz? Aynen. E ile de aşağı atlıyoruz.
Sadece yükselmiyor bu.
Space ile yükseliyordu galiba.
Ha.
Evet, asist geldi bir tane. Alana gidiyorsun. Mami bizi, Ma, Mami bizi şuraya götürsene.
Görüyor musun bir şey? Tamam.
Yırtık kapsülü düşmüş oraya. O kapsülün içinden çok şey çıkıyor. Aşağıda savaşıyorlar.
Nereye gidiyor? Yırtık kapsülün işareti kayboldu kuzen.
Şurada adam var.
Köprüye inen mi?
Vallahi kuzen inan bilmiyorum da adamı yukarıdan darlıyorum. En güzel bir yere, çok açıktayız. Ay, e, bizi indir kanka, gebereceğiz.
İnemiyorum.
Sağ tıkla iniliyor. İndir, geberiyoruz.
Atla atla, ben atladım.
Atlayınca planör açıyor olması çok iyi kanka.
Evet. Neredesin kuzen? Geldin yanıma. Piçler nerede?
Bir dakika dur, şuraya şey kuracağım. Vurdum, bayağı vurdum. Bu kayanın arkasında.
Arkada adam taradı. Canım bir.
Arkamızda mı biri var?
He he. Canım bir. Evin içindeyim. Hiç de kitim yok.
Ee, al. Onu bas. O sana hem zırh hem kalkan verir de nereye gideceğiz biz?
Kuzen araba var.
Kuzen.
Lazer geldi.
Adam buraya şey falan attı ya. Kaç.
Arabaya gel.
Kaç kaç kaç. Lavuk orayı uçurdu ya. Gökyüzünden balistik füzeyle.
Kuzen arabaya gel. Neredesin? Geldim, arkandayım. Ha. Kuzen.
Dur dur Mami bir saniye dur. Şunu bir uçurayım balyozla. Tamam, bir tane bayılttık. Ee, Legendary pompalısı var. Sende A W P vardı değil mi? Al kanka, otuz tane A W P mermisi bıraktım.
Aha.
Geberiyoruz. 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 Ee, beş tane zıplatanı bırakayım.
Nereden vermiyoruz lan?
Karşıdaki bizim az önceki bulunduğumuz yerden de. Bunların içinden geçeceğim şimdi. Geberdim.
kırk dokuz.
Ya Allah için ne kadar çok sekiyor bu silah ya.
Yakınına mı geldi?
Yok.
yirmi üç.
Ananı avradını kaç. Oğlum Mami bizi burada var ya. Çok fena öpecekler.
Arabaya binip gidelim.
Araba nerede ya? Dur.
Arkada gel diyorum sana.
Arabanın on beş canı var oğlum. Hadi kaç. Kaç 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 kaç. Bas çiftle bas. Götür bizi uzak diyarlara. Bunlar kafamıza balistik füze falan atıyor. Aa buradan camman kalkan bir şey bulak.
Burada da hiçbir şey bırakmamışlar ki.
Canım doluyor lan burada.
Ha?
Bu alanın içinde canım doluyor.
Ha, bu, bu su öyle bir işi var bunun. Ben şu A W P'yi atacağım.
A W P'yi bırakıyor mu?
Evet.
Ver dayı A W P'yi bana. Mermilerini de ver bakayım.
Hangisiydi o?
Uzun mermi. Ağır mermi yazar. Bu,
Ah.
bu değil lan. Uzun bak. Cephane ağır mermi yazar üstünde. Tamam. Evet. Gidelim alana. dört kişi kaldı. iki versus ikiyiz adamlarla. Ee,
Kuzen ben şu ağır makine var ya elimde.
hmm.
Onu kullanacağım. Yakına gelirse de zaten pompalım var. yüz on mermi. Bence C T R L ile yürüyelim. Ağacın dibine gel.
Taşların oraya pusacağım. Bastım yeterli, adam şeyin çatısında.
O çatıdakiler onlar değil mi?
Adam petrol ofisinin çatısında. Birbirimizin yerini biliyoruz. Ananı avradını. Lan oğlum kepsi, kepsi yerine taba bastım ya.
Ne oldu?
Ya dürbünü yakınlaştıracaktım.
Nerede şu an?
seksen sekiz vurdum bir tane. Tam burada. Kendini gösterdi. seksen sekizi yedi.
Yaklaşıyorum ben, arkalayacağım. Çatıda gördüm. Çatıya çıktı şu an.
Yukarı mı çıktı? yüz doksan sekiz vurdum kanka. Yapıştır onu.
Tamam.
Öleceğim.
Öldürdü beni. Gel gel gel, canı çok az. Arkada, burada. Kuzen arkanda.
Lan biliyorum, bir dakika dur. Ah. Elemana yüz doksan sekiz vurduk da olmadı ya. Of. Benim vurduğum bu senin savaştığın değildi. Kapşonluydu. N T ikinci olduk ya. <laughs> İyidir yine. Elimize sağlık.